Selamun aleyküm. Abi çocuklarım ne burada? Çocuklarım ne burada?
Aslına bakarsanız son zamanlarda daha fazla dikkat çekmeye başladı leylekler. Sebebi de şu. E, leylekler aslında binlerce yıldır İstanbul'da kullanılıyor. Binlerce yıldır, hatta on binlerce yıldır e, İstanbul Boğazı oldu olalı e, karalar üzerini kullanıyorlar. Afrika'da kışlıyorlar, Avrupa'da yürüyorlar. Özellikle Doğu Avrupa leylek popülasyonunun neredeyse tamamına yakını İstanbul Boğazı'nı kullanarak geçiyor. Çünkü leylekler aktif olarak kanat çırpmayı istemiyorlar. E, sıcak havalarda karalar üzerinde oluşan, yani toprak parçaları üzerinde oluşan termal hava akımları dediğimiz sıcak hava akımlarında kanat çırpmadan yükseliyorlar. Bu yüzden de dar boğazları kullanmaları lazım. İstanbul Boğazı bunun için, leylekler için çok önemli ve İstanbul da bunun için çok önemli. İlkbaharda e, Mart ortasından başlayan leylek göçü var. İstanbul için bahsediyorum. Mart ortasında E, Mayıs sonuna kadar, hatta Haziran ortasına kadar devam edebiliyor bu göç. İlkbaharda her sene beş yüz binden fazla leylek İstanbul Boğazı'nı kullanaraktan geçiyor. İstanbul semalarında leylekleri görebilirsiniz. Özellikle İstanbul'un kuzeyi hem leylekler hem de yırtıcılar için çok önemli. Kuzeydeki yeşil alanlar, ormanlar çok çok önemli. Sonbaharda da e, güneyi kullanarak, Marmara kıyılarını kullanarak göç ediyorlar. Sonbaharda da sayıları yedi yüz sekiz yüz bini buluyor. Çünkü yavrularıyla beraber göç ediyor. Hatta bir milyona yaklaştığı söylenebilir. E, leylekler göç ederken günde üç yüz dört yüz kilometre kadar yol alabiliyor. E, tabii üç yüz dört yüz kilometre demek e, üreme alanından kışlama alanına, kışlama alanına, üreme alanına e, birkaç hafta, yaklaşık bir aya yakın sürede gidiyor demek. Peki gece göç etmiyor bu hayvanlar. Gündüz sıcak hava akımları kullanıyorlar. O yüzden göç ediyor. Geceleme alanları ya da havanın uygun olmadığı zamanlarda e, dinlenme alanları bulmaları lazım. Zaman zaman bu alanlarda besleniyorlar. Tabii önemli sulak alan kenarları, çayırlar, açık alanlar bunların beslenme alanı. Buralarda e, çıkan kurbağalarla, e, böceklerle, küçük memelilerle e, beslenecekler. Ama maalesef ki İstanbul'da yeşil alan kalmadı son zamanlarda. Yeşil alan kalmamasından dolayı on binlerce yıldır İstanbul'un üzerinden geçen leylekler mecburen e, en son yeşil alanlara konmak zorunda kalıyor. Direklere konmak zorunda kalıyor. Ağaçlar kal- azaldığı için direklere konmak zorunda kalıyorlar. Ve aynen öyle.
Otoban yollarına.
Otobanların kenarında leylek görmemiz artık çok mümkün hale geldi ki bu hem araç sürenler için, sürücüler için hem de leylekler için çok büyük bir tehlike. Çünkü e, diğer taraftan şehir içinde köpekler var. Bu leylekler için çok büyük bir risk. Köpekler e, leylekleri öldürebilirler. Aynı zamanda leylekleri korkutup yola sürebilirler. Yola kaçırmaları araçların onlara çarpmalarına, ölmelerine, aynı zamanda sürücülerin de kaza geçirip yollarına çıkmalarına sebebiyet verebilir. Diğer taraftan bu sene biraz daha ekstrem soğuklar var. Soğuk havalarda o bahsettiğimiz termal hava akımları oluşmadığı için, yeteri kadar oluşmadığı için leylekler mecburen e, göçlerine devam edemiyorlar ve dinlenme alanlarında daha fazla zaman geçiriyorlar. Bu nedenle de e, daha sık miktarda yerde görebiliyoruz leyleği. Çünkü e, ılık havalarda ancak ya da rüzgarın, yağmurun, karın çok olmadığı zamanlarda göç edebiliyorlar. E, havanın iyi olması lazım. Bu zamanlarda da dinlenerek geçiriyorlar. Tabii dinlenerek geçirdiği alanlar doğal alanlar olması lazım. İşte doğal alanlar azalınca da mecburen bu alanı tercih etmek zorunda kalıyorlar. E, metropolün ortasında mecburen görüyoruz. Aslında biz leyleklerin e, ürediği, leyleklerin beslendiği, leyleklerin göç ettiği alanların ortasına girdik. Tamamen onları işgal ettik. Onları yok ettik. Onların alanını giriyoruz. Ondan sonra aa leylekler buradaymış diyoruz. Biz yok ediyoruz. Onların alanına giriyoruz. Sonra diyoruz ki etrafta leylekler var. Aslında biz onların alanındayız. Leylekler herhalde onlarca sene yaşasa, böyle elli altmış sene yaşasalar e, eski leylekler yeni olanlar şey der. Ya etrafta insanlar görünmeye başladı. Etrafta e, tanımadığımız e, arabalar görünmeye başladı diye muhtemelen birbirlerine anlatırlar. E, biz onları gör, görüyoruz ama e, görmemiz hayra alamet değil. Onları aslında yok ettiğimizin göstergesi, onların alanları yok ettiğimizin göstergesi. E, doğal alanların, özellikle son kalmış doğal alanların E, korunması gerekiyor. Bu dünyada biz tek değiliz. Bu dünya e, sadece bize ait değil. Başka canlılara ait. Biz bu dünyada bu çarkın, bu ekosistemin sadece bir parçasıyız. Bu ekosistem e, büyük bir miktarda onlara ait ve biz e, bir parça olduğumuzu hatırlamamız gerekiyor. O yüzden ona göre hareket etmemiz lazım.
Bağcılar, Bağcılar'da başladı. Ee, pek de görmedim ama Küçük'ün civarında oluyor diyor genelde orada. Ee, şey var. E, havalimanının civarında şeyler var ya, plajlar falan var. Oralarda
Şu an
normalde bütün İstanbul, yukarıda bütün İstanbul'da görüyorlar. Bütün İstanbul'da kullanılıyor. Özellikle Kuzey İstanbul. Kuzey İstanbul'da biz çalışma yaptık. Yani dört yüz binden fazla leylek sadece Kuzey İstanbul'da kullanılıyor. Ya buralarda mı dikkat çekmeyecek?
Ne oluyor?
Aynen.
Bu yılın bir farkı yoksa bu yılın bir farkı yok.
Bir farkı yok, aynı yani. Bu, bu yılın farkı işte sadece zaman. Yani bu iyi bir şey değil. Sanki iyi bir şeymiş gibi şey yapıyor. İnsanlar düşünüyor. Ya leylek sayısı arttı mı acaba?